Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaş Liglerimizden biriktirmiş olduğumuz madalyalarla birlikte bir kostüm alımı gerçekleştireceğiz. Normal şartlarda Yeşiltaş'ta kostüm alınıyor, parayla kostüm alınıyor, bir de Klan Savaş Ligi'nden kostüm alınıyor. Biz bu Klan Savaş Ligi bölümünden bu videoda bir kostüm çıkartacağız. Tabi birazcık kararsızım. Tabi birazcık araştırdım ettim. Sizlerin yorumlarını da görmüştüm zamanında. Sormuştum çünkü sizlere. Bakalım hangisini alacağız? Hemen kostüm bölümüne geçelim. Gördüğünüz gibi iki bin otuz dört madalyam var arkadaşlar. Çekiçlerden alımlar yapacağız. Tabi köy binası on altı yaklaştığında alım yaparız. Şimdilik elimizdekiyle bir kostüm alalım değil mi dostlar? Ama ve lakin şunu da belirtmek isterim. Kostümü aldıktan sonra canlı saldırılar da yapacağım. Farklı kombinasyonlarla bir iki saldırı atacağım. Haberiniz olsun. Hem de almış olduğumuz kostümün görünüşünü görmek istiyoruz değil mi? Heyecanlıyız. Evet, gördüğünüz gibi lig kralı, lig koruyucusu, lig kraliçe, lig şampiyonu. Yani arada açıkçası çok kararsız kaldım. Lig kralının kostüm rengi güzel. Ben buradayım diye bağırıyor. Ama yani birazcık kafamda soru işaretleri oldu. Barbar kralı eledim. Koruyucuya baktım arkadaşlar. Koruyucunun dıştan görüntüsü çok güzel. Yani böyle pembeli morlu, açık mavili falan tonlar var ya, dikkat çekici. Biraz marjinal geldi. O yüzden koruyucu dedim, bir dursun, bir bekleyelim. Lig kraliçesine geldim. Lig kraliçesi güzel abi. Kırmızılı, sarılı bir renk görseli var. Ama yani özel kullanıldığında pek bir şeyini göremedim. Yani şöyle görünüme bastığımda çok efektif, güzel bir noktası yok arkadaşlar. En azından bana öyle geldi. O yüzden kraliçeyi de birazcık es geçtim. İlerleyen zamanlarda alırım dedim. Şampiyon aslında çok istediğim bir kostüm. Şampiyonumda bu hesabımda doğru düzgün bir kostümüm yok. O yüzden dedim ki şampiyon mu alsam? Abi şampiyona da bakıyorum, baksana kuru kuru. Yani şampiyona girilen kostümün de rengarenk olsa alacağım. O yüzden ben en çok dikkat çekici olduğu için lig koruyucusu almaya karar verdim. iki bin madalyamı veriyorum ve hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Görünümü aldık. Evet, gördüğünüz gibi efsanevi bir kostüm ve bunu şimdi kullanacağız. Efsane Lig'de saldırı yapacağız. Efsane Lig'de de koruyucunun en güzel görselini görmek adına bir koruyucu yürüyüşü yapacağım. Koruyucu yürüyüşlü saldırıda nedir? Süper atıcı mesela olabilir. İlk saldırımız süper atıcı saldırısıyla başlayalım. Düzenimiz bu şekilde, tam süper atıcıya uygun bir düzen diyebiliriz. Belediyenin zehrinden çıktığımız vakit her şey çok daha güzel olacaktır. Burada odaklamamız gereken konu koruyucunun kostümü. Ona bir bakacağız. Şimdi arkadaşlar savaşımızı nereden başlatalım? Yan taraftan şöylemesine bir başlatalım. X Y'yi bize denk geldiği için kartal topunu istiyorum aslında ama yani X Y'ları korkutucu duruyor. O yüzden yan taraftan giriş sağlayacağım. Koruyucumu da buradan yürüteceğim. Şifacıları bıraktım. Koruyucu kostümüne bir bakalım arkadaşlar. Kostüm güzel.
Eyvallah, güzel. Şöyle bir bakalım detaylar. Elektrik gibi asasından vurması falan tatlı. Şöyle bir durum var. Açıkçası bana sorarsanız bir tane öfke atayım bu arada. Hani büyülü kostümleri biliyorsunuz değil mi? Büyülü kostümler bence Klan Savaş Ligi'ndeki bu madalyalarla alınan kostümlerden çok çok daha güzel. Yani aslına bakarsanız o kadar emek veriliyor. Madalya biriktiriyoruz ve bu kostümlerin daha can alıcı bir kostüm olması benim düşüncemdir. Ama çok da onu göremedim. Ne yalan söyleyeyim. Daha güzel olmasını beklerdim. Tatmin etti mi? Etti sayılır. Ama dediğim gibi çok daha iyisi olabilirdi abicim. Koruyucu bu arada aşağı tarafa doğru bir kayma sergiledi. Şuradan bir büyücü atıp savaşımı yavaştan başlatmak istiyorum. Şuradan titanımı, buz golemlerimi, barbar kralımı ve kraliçemi bıraktım. Bir yetiyi de buradan atıyorum. Hemen bir süper duvar kırıcı hamlesi, bir balon ve bir adet erken öfke. Süper atıcıları da an itibariyle savaşa sokmuş bulundum. Bir süper duvar kırıcı daha attım. Zaten aralar açıldı. Şuradan bir kayma işlemi göreceğiz. Merkeze doğru orduyu sokmaya çalışırken bir dondurma da attım. Koruyucumun özelliği duruyor. Yan taraftan kraliyet attım. Bir iskelet büyüsü gönderdim. Koruyucumun özelliği basıldı. Şurada hemen bir öfke büyüsü daha kullanıp şurayı dondurup arkadan iki kelle atıyorum. Bazı süper atıcılar kaydı gördüğünüz üzere. Ama merkezdeyiz. Toparlayacağımızı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak işler. Tazı patladı. Tazıyla ilgilenen orada titanımız vardı. Şu alanı bir donduralım. Kraliyet oradan bir çıksın arkadaşlar. Bir bebek ejder hamlesi yapıyorum. Kraliçemiz iç kısımda. Şifacımızın bir tanesi öldü. Onun dışında kraliyet ilerleyişini sürdürüyor. Dış tarafta da bir süper atıcımız var. İlginçtir. Hepsi içeri girmedi. Evet, şuradan bir büyücü, şuradan bir büyücü iç kısmı halletmek için. Bir süper duvar kırıcım beklemede. Evet, süper atıcılar oradaki bölümü de temizledi. Kırmızı bombaları yedik. Kraliçemizin özellik var. Bir süper duvar kırıcı attım. Kraliyetle birlikte hallederiz gibime geliyor. Evet, hallettik ya. Şöyle bir kraliyet özelliği basalım. Kraliçemizin özelliğini basalım arkadaşlar. Kaya saçarı da aldık. Tamam, tertemiz bir üç yıldıza ulaştık. Güzel saldırdık. Bazı kaymalar yaşandı. Alev atıcı duvarları kırdı. Alt taraftan bir süper duvar kırıcı ile yanlış bölüm açtık ama kötü de olmadı baktığınızda, yani kötü olsaydı üç yıldız gelmezdi. Evet, kostümümüz bu şekilde. Şimdi kostümü bir de toplu orduyla gönderdiğimizde nasıl gözüküyor ona bakalım. Binici madenci saldırısı yapayım dedim arkadaşlar. Karşıma gelen düzen bu şekilde. İlginç bir şekilde birleştirilmiş bir düzen. Neden bize böyle saçma sapan düzenler gelir anlamış değilim. Şurada güzel bir video çekeceğiz. Kraliçe yürüyüşümü alt taraftan başlatıp kartal topunu alacağım. Daha sonrasında dış taraftan bir alan temizliği yapıp belediyeye ne var ne yoksa sokacağız. Bakmayın düzen çok basit duruyor ama şöyle de bir sıkıntı var arkadaşlar. Her şey dip dibe olduğu için askerlerim oradan çıkamayabilir.
Evet, önden kraliçemi bir öfke atayım ya şuraya. Yoksa kraliçe oradan çıkamayabilir çünkü. Şöyle iki balon bir de kelle attım. İki kelle bıraktım hatta. İki kelle ile birlikte oradan hızlıca bir çıkış sağladık. Bir tane kahraman kaldı. Onu da hallediyoruz. Tamam. Başlangıcımız tertemiz oldu. Koruyucuyu şöyle sağa atıp kostümüne bakasım var ha. <laughs> Gerçekten uçan kışlamız burada. Kraliçeyle ilerleyiş yapıyoruz. Ben bazen böyle video çekerken mesela böyle çok dandik bir düzen gelirse arkadaşlar direkt saldırıyı iptal edip çıktığım oluyor. Ana hesap dışındaki hesaplarımda bu arada. Evet, kraliçemiz yürüyor. Ben şuradan bir koruyucumuzu salayım. Harbi salayım ya. Kraliçeye gider mi ama? Gidebilir. Aha, klan kalesi çıkmış bu arada. Şuradan bir klan kalesi temizliği de yapalım. Kraliçemize bir öfke attık. Zehiri de yolda bıraktık ve klan kalesi askerlerini temizliyoruz. Kraliçe yürüdükçe yürüyor arkadaşlar. Çok da vakit kaybetmemize bir gerek yok. Şuradan bir uçan kışla bir barbar kral gönderdim. Bir süper duvar kırıcımı gönderiyorum. Şu monoliti bir dondurdum. Duvarı da kırdık. Evet. Şimdi kombinasyonumuzu şöylemesine bir gönderelim. Kraliçeye bir görünmezlik attım. Binicileri saldım. Koruyucuyu da bir saldım. Kraliyeti de bıraktım. Evet, benim için önemli olan şu an burada bunun ne yaptığı. Şurada hemen bir dondurma attım. Kraliçeye pek öfke atasım yok ama hadi şöyle bir öfke bıraktım arkadaşlar. Hayatta kalsın diye merkeze girdik. Koruyucunun kostüm burada daha güzel duruyor ya. Evet, burada daha güzel duruyor. Şöyle bakalım. Hemen koruyucu özelliğini bastım. Yapacağımızı yaptık zaten. Yani düzen de basitti. Şuraya bir şifa daha atıp savaşımızı sonlandıralım. Koruyucu neredesin koruyucu? Savaşı saldım bak, kostümünle ilgileniyorum ha. Değerini bil. Sinsilerden bıraktım. Şuradan bir süper duvar kırıcı atacağım da beklemedeyim abi. Kostüm bak canı azaldıkça bir ölse aslında koruyucu. Daha demin ölürken dikkat etmedim çünkü. Hani öldükten sonra nasıl bir tepki verecek ona bakmak istiyorum açıkçası. Araya saklanıyor bak. Şunlar bir gidin elimden ya, tamam. Bir gidin abi. Koruyucu. Aha, arkasında da bir kristal tokası var. Yani güzel arkadaşlar. Dediğim gibi bayılmadım. Öyle bayılmadım. Oha kostüme bak falan filan demedim. yüz üzerinden kaç verdin derseniz yüz üzerinden bir seksen beş veriyorum. Sizlerin de yorumunu bekliyorum bu arada. En çok hangi kostümü beğendiniz? Sizce hangisini almalıydım? Veya bir sonraki alımda hangisini almalıyız? Çünkü daha ana hesap var ve Kalise hesabı var. Oralardaki madalyalar birikince de alacağım. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık belirtin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.